Havası, suyu, toprağı, iklimi bir başkadır İzmir Dikili'nin. Yatırım için bu bölgeyi tercih eden 750 büyükbaş kapasitesine sahip Bişevas Süt Çiftliği'nde her gün 7 ton süt elde ediliyor. Firmanın hedefi yakın zamanda peynir, yoğurt gibi süt ürünleri de üretmek. İzmir Dikili'de 57 dönüm arazi üzerine kurulan ve sağlıklı süt üretmek misyonuyla yola çıkan Yusufoğulları Süt Çiftliği, Bişevas markasıyla son teknoloji ekipmanlar ve alanında uzman bir ekiple faaliyetini sürdürüyor.
İşletmemiz, işletme sahibi Harun Yusufoğulları tarafından 2011 yılında İzmir İli Dikili İlçesi Bahçeli Mahallesi'nde faaliyete geçirildi. Daha sonra ilk hayvan alımı Amerika Pensilvanya'dan getirildi ve aynı sürü devam ederek sürümüz genişletildi. Şu anda işletme kapasitemiz 750 büyükbaş hayvan. Bunun 250 adeti sağmal dediğimiz sağılır hayvandan oluşmaktadır. 57 dönümlük bir arazi üzerindeyiz. Şu anda 3 padok, bir besi damı ve bir sağım merkezinden oluşmaktadır ünitemiz. Sağım merkezi, sağım ünitesi ve hayvanların bakım ve temizliği olarak da her şey teknolojiden faydalanarak yapılmaktadır. Daha çok insan gücü değil, makine ve ekipman gücüne dayalı bir sistem üzerinde çalışmakta.
Veteriner hekim Ali Akkaşoğlu, çiftlikte sürünün sağlıklı gelişimini sağlamak üzere her gün rutin işlemler yanı sıra koruyucu sağlık önlemleri de aldıklarını dile getiriyor.
6'da başlayan sağım saat ortalama 9'a kadar biter. Bu rutin sağım zamanında kimi personelimiz sağım yapıyor, kimi personelimiz yemleme işlemini yapıyor. Kimi personelimiz, bir personelimiz de buzağlarla ilgileniyor, onların emzirmesini yapıyor. Bazı hayvanlarımızın rutin tırnak bakımları yapılıyor. Onun dışında diğer arkadaşlarımız hayvanların önündeki yemleri kontrol ederler, bitiyor, bitmiyor gibi. Bu rutin işlemler yapılır. Akşamüstü de saat yine saat 5 gibi işlem başlar. 6'da sağıma girilir. Saat 8.30 gibi işimiz biter.
750 büyükbaş kapasitesine sahip çiftlikte günlük 7 ton süt elde ediliyor.
Toplamda 750 hayvanımız var burada işletmede. Hepsi. 250 sağmalımız var. 250 sağmaldan da ortalama 7 ton sütümüz çıkıyor. Bu da günlük hayvan birey başına da 28 kilo. Bu şartlarda 28 kilo Türkiye'de zaten ortalaması 30, 28-30 arası. Ama çok şükür biz 380, maksimum 400 günde de bir buzağı alıyoruz. Onun için verimlerimiz yani şu anda standartlarda uygun. Buzağı kayıplarımız %2 civarında. Normalde seviyesi %5'tir bunun. %2 gene altındayız limitlerin. Yani o yönden de ekonomik bir işletme olmayı sürdürüyoruz yani.
Kesif yemle kaba yem oranını bozduğunuz zaman sütün kalitesi bozulur. Hayvandan daha fazla süt alırsınız ama bu sefer yağı ve proteini, süt yağı ve proteini azaldığı zaman bu işin bir kıymeti yok. Onun için rasyonu da burada orantılı, düzgün bir şekilde ayarlayıp sütteki yağ, protein, ondan sonra sütteki sağımhanedeki dezenfeksiyon işlemleri, temizlik işlemlerine dikkat ettiğiniz zaman da somatik hücre sayısını düşürürsünüz. Böyle de daha kaliteli bir süt elde etmiş oluyorsunuz.
İşletme Müdürü Bedri Tuna, yem bitkilerinin en kalitelilerini seçiyor, hayvanların ihtiyacına yönelik rasyonlar hazırladıklarını söylüyor.
Ham maddenin çok iyi girişi olmasına dikkat ediyoruz. Fabrika yeminin kaliteli bir fabrika yemi olmasına dikkat ediyoruz. Yani bu şurada 8 ayrı yemleme yapılıyor, rasyon yapılıyor hayvanlara. İşte bizim çiftliğimiz 28 litre süt ortalaması. Bunu sütlü grup, orta grup, daha az sütlü grup dörde bölüyoruz süt sağlan hayvanları. Onun haricinde 4 grup daha var. Gebe hayvanlar, kurudaki hayvanlar, yine buzağlar, işte tohumlama dönemindeki hayvanlar. Onun için ayrı ayrı yemleme yapıyoruz. Bizim ortalama verdiğimiz sütlü gruba vermiş olduğumuz yaklaşık 18-20 kilo arasında silaj, 12 kilo fabrika yemi, 4 kilo yonca, kaliteli yonca günlük. Bu şekilde 2 kilo saman, bunu günde 3'e bölüyoruz. 3'e bölerek veriyoruz.
Süt verimiyle yem arasında da güçlü bir bağ bulunuyor.
İyi bir yemleme yapmazsanız süt alamazsınız. Yani bu 28-30 litreleri yakalayamazsınız. Onun için ne kadar hayvan kaliteli de olsa yemin de çok kaliteli olması gerekiyor. Sadece fabrika yemi, silaj, yonca, saman. Yani kesinlikle yem katkısıymış, ilave şeylermiş, süt arttırıcı ilavelermiş kesinlikle kullanmıyoruz.
Genel Müdür Tibet Sütçü sözlerini noktalarken şimdilik sadece süt üretimi yapan işletmelerinin güçlenen şirket yapısıyla Bişevas markasıyla yoğurt, peynir gibi süt ürünlerini de üretir hale geleceğinin altını çiziyor.
Bişevas Süt Çiftliği adında şirketleşme yolunda bir adımımız var. Varoluş nedenimiz sağlıklı, temiz ve güvenilir bir sütü üretip toplumun her kesime ulaştırmak. Vizyonumuz ise bu ürettiğimiz sütten çeşitli süt ürünleri yaparak ileriki zamanlarda yine toplumumuza güzel bir sağlıklı sütü ve süt ürünleriyle buluşturmak.